Merhabalar, bugün Doruk Hastanesi'ndeyiz. Enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı Meltem Öner hocamızla birlikteyiz. Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hocam kış ayındayız. Kış ayı için hastalık ayı derler. Karşılaştığınız en çok hastalık türleri nelerdir bu mevsimde?
Biz Covid pandemisini atlattık ama şu anda yine kış döneminde özellikle çocuklarda ve erişkinlerde görülen influenza virüsü, rinovirüs ve adenovirüs sık görülmekte. Daha çok influenza virüsü şu an yaygın durumda. Bununla karşı karşıyayız. Yani eski adıyla bilinen domuz gribi virüsü. Şu an en çok çocuklarda ve erişkinlerde görülen hastalığımız.
Peki influenza olduğumuzu nasıl anlarız hocam? Yani influenza'yı diğer hastalıklardan farklı kılan nedir?
Şimdi şöyle, öncelikle grip e, influenza virüsü tarafından oluşturulan bir üst solunum yolu enfeksiyonu. E, klinik belirtilerine gelince yüksek ateş, özellikle otuz dokuz kırk dereceye bulan ateş, kuru öksürük, inatçı bir kuru öksürük olur, baş ağrısı, burun akıntısı, yaygın kas eklem ağrısı olduğunda e, grip, influenza virüsüyle karşı karşıya olduğumuzu anlarız. E, sadece e, ateş yoksa, burun akıntısı, geniz akıntısı varsa e, nezleyle karıştırmamak gerekir. Çünkü bunda gerçekten inatçı otuz dokuz kırk derece bulan ateş yüksekliği olur. Sadece üst solunum yolu enfeksiyonuna sebep olmaz. Ee, özellikle bağışıklığı baskılanmış kişilerde, gebelerde, e, bebeklerde e, alt solunum yolu enfeksiyonları yani zatürrelere neden olmaktadır. Eğer öksürük inatçıysa, beş günden uzun sürüyorsa, ateş beş günden uzun sürüyorsa o zaman zatürre açısından da e, bir hekime başvurmakta fayda var.
Peki hocam bu bulaşı nasıl engelleriz? İnfluenza veya gribe karşı nasıl tedbirler almamız gerekiyor?
E, virüs damlacık yoluyla bulaşır. Yani öksürmekle, hapşırmakla etrafa yayılan solunum damlacıklarıyla bulaşır. Dolayısıyla hapşıran, öksüren kişi mutlaka e, kolunun tersiyle e, ağzını kapatmalıdır ya da bir mendille ağzını kapatmalıdır. E, sık sık bulunduğumuz odalar, odaları havalandırılmalıdır. Elimizi sık sık yıkamalıyız. El antiseptikleriyle yine elleri ovuşturarak yıkanmalı, silinmeli. Ve e, yine de grip olan kişi mutlaka maske takmalı. E, tüm yaşlarda görülebilmekle birlikte okul çağı çocuklarında da sık görülüyor ya da çalışanlarda da işte erişkinlerde de görülüyor. Bu dönemde en azından gripin bulaştırıcılığı olduğu, bulaştırıcı olduğu ilk üç beş günde istirahat, e, ondan sonra okuldan izin alınmasında fayda var.
Peki influenza'ya karşı daha çok kimler risk altındadır?
Ee, şöyle grip tüm yaştaki bireyleri etkiliyor dedik ama daha çok beş altmış dokuz ay arasındaki bebekler, e, diyaliz hastaları, böbrek hastaları, e, karaciğer yetmezliği olanlar, gebeler, e, altmış beş yaş üstü, kronik hastalığı, kronik kalp hastalığı, akciğer hastalığı olanlar, diyabet hastalığı, yine immün sistemi baskılanmış kişileri daha çok etkilemektedir.
Peki gripin tedavisinde nasıl bir yol izliyorsunuz?
Gripin tedavisi aslında istirahat ve bol sıvı, fakat bazı seçilmiş e, hastalarda ilk kırk sekiz yetmiş iki saat içinde oseltamivir dediğimiz antiviral ilaç kullanıldığında e, ciddi e, hastalığı toparlamada faydası olduğu görülmüştür.
Hocam merak ettiğim diğer bir konu da grip aşısı ne zaman olmamız gerekiyor? Yani grip olduktan sonra mı, grip olmadan önce mi? Bunun bir mevsimi, bir ayı var mı?
Her yıl Kasım ayıyla, daha doğrusu Ekim ayıyla Mayıs ayı arasındaki tarihlerde olmalıyız. Özellikle bağışıklığı baskılanmış kişiler e, mutlaka aşılarını olmalı. Sağlık çalışanları, yine gebeler. E, aşı canlı aşı değildir, kısırlık yapmaz. Gebelerde e, ve emziren annelerde güvenle kullanılabilir. E, bunlar mutlaka aşılarını yaptırmalıdır. E, bizler de sağlık çalışanı olarak her yıl aşımızı yaptırıyoruz. E, niye her yıl aşı yaptırıyoruz derseniz, e, yani influenza virüsü, yani gripin sebep olduğu etkeni influenza virüsü her yıl kılık değiştiriyor. Ve bu nedenle de e, bağışıklıkta e, saklanabiliyor. Dolayısıyla da her yıl e, farklı aşı olması gerekiyor ki virüse karşı koruyuculuk artsın diye.
Hocam son soruyla programımızı da bitirmiş olalım. Covid tanısı almış veya temasta olan biri grip aşısı olabilir mi?
E, şimdi Covid testi pozitif olan kişilerde belirti ya da belirti olmadan da kişilere grip aşısı ertelenmelidir. E, bu ertelemenin nedeni grip aşısının herhangi bir risk teşkil etmesinden değil, e, bağışıklık sistemi başka bir virüsle uğraşırken e, yapılan grip aşısına karşı bir antikor, bir bağışıklık yanıt geliştiremeyeceği için o dönemde karışıklık olmaması adına hastalık geçtikten sonra grip aşısı yapılması önerilmektedir.
Yani Covid tanısı veya temaslısı olan birinin grip aşısı yaptırması doğru değil.
Doğru değil, evet. Hastalık geçtikten sonra ama aşıyı herhangi bir zamanda yaptırabilir.
Hocam çok teşekkürler katkılarınız için, bilgilerinizi bizimle paylaştınız. Bugün Doruk Hastanesi'ndeydik. Kadınız Biz mobil uygulamasını özel olarak çekmiş olduğumuz programın sonuna geldik. Başta Doruk Hastanesi olmak üzere uzman doktor Meltem Öner hocamıza teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.